Seçiyor mu?
Tedavi. Sen nasıl yaptın?
Mükremin'im kolay gelsin.
Teşekkür ederim Yılmaz abi.
İşin rast gelsin. Vallahi döküm yapıyor.
Kazım'la kaç senedir tanışıyorsunuz bir söyle ya.
Kazım'dan abi
Patates yok Seyit abi.
20 senedir tanışıyoruz abi ya. Çocukluk arkadaşım.
He, işin rast gelsin.
Öyle mi?
Evet abi.
Kazım yardıma gelmiş buraya. <laughs>
Coşkun abimle de 15 senedir tanışıyoruz.
He. İnşaattan mı tanışıyorsunuz?
Fiyatlar kötü.
Hiç aslı yok.
Bereketinin zararı yok.
Ya Kazım'ın sayesinde tanıştık ya öyle.
İyi şükür abi de.
Tanışmaz olaydık.
Mükremin, Kazım diyor ki drone'u kaldırdım ya. Şu tarlanın ucuna bir bak abi diyor. Ne kadara gidiyor <laughs> diyor.
Abi Kazım korktu.
Korkutmuşsun ya.
Ettik abi. Orta yok duruyor.
Abi bu tarla 75 dakika.
75 dagar.
Evet.
Tek tarla.
Evet, tek tarla abi.
Sulu sulu.
<coughs> Kazım borusunu topluyor abi, korktu tarladan görünce.
Ama
Yok ha, Coşkun abi bu.
Tamam abi tamam.
Coşkun abi buranın ucu nerede dedi.
ta oraya gidecek mi lan diyor ama.
Bu yanıya ne zaman gelirsen zaten araçta
He.
Abi şuradaki evi görüyor, oraya kadar gideceğiz.
haşaların içinde. Hangi ev yani hepsi yok.
Ha sondaca.
Göremiyor, göremiyor işte hangi ev olduğunu.
Bu araçta
Hangi? <laughs>
ne zaman yolun düşerse gel abi.
Trafoyu görüyor musun abi?
Orada kadar romuk duruyor.
Ha, oraya kadar abi.
He canım o şey var ya, patates haşası var ya.
Kapı yuttu. Ya kaytarıyorlar, kaytarmazsalar.
Ondan içeriye koydum.
Al al, boruyu toplayak da öyle alırız ya.
Hadi gidelim biz.
Buyur. Yok abi yok hiç. Kimseye de göstermedim.
Hadi gel hadi.
Yılmaz abi.
Efendim abi.
Bor kazayla gelmiş hacı abim de.
Kalitesi yani 10 üzerinden 9,5 veya 9 diyeyim abi.
Kim?
Bence 10 numara da.
Bir özelliği var mı?
9 dersem iyi olur.
Hacı abim sevdiğimiz bir abimiz. Özelliği sıcak tutuyor. Başka bir özelliği.
<laughs>
Tamam inşallah abi bak.
Lan bunlar kalkacak, nasıl kalkacak ya?
Vallahi abi hiç bilmiyorum abi.
Hadi gidelim abi. Hadi gidelim hadi.
Hadi abi şu Bora ekibi bir gitsin hele ya.
İşin rast gelsin abi.
Patron kızıyor abi.
Gel evi biliyorum.
Mustafa abim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Çöten Köyü'nden Mustafa Kurdoğlu. Çiftçiliğiyle uğraşan.
Mustafa abim kaç senedir bu işi yapıyor?
Bu 5. senem oldu.
Patates işini.
Patates de 5. senem.
Ondan önce kabak.
Kabak. Kabak. He. Çerezlik kabak eker. Ondan uğraşırdık. Ufak tefek hayvancılığımız var. Daha önceki dönemde yani geçmişimiz babadan dededen hayvancıydı küçükbaş. Onun haricinde de işte şimdi bu patates işine takıldık. Bu sene de para etmedi.
<laughs> Şimdi biz biliyoruz ki önceden Çöten şeydi yani bayağı geçimi biraz hayvancılık üzerine kuruluyordu.
Evet, evet.
Son birkaç senedir böyle sulu tarıma geçtiniz sen.
Sulu tarıma geçtik. Yani nasıl diyeyim? Şu 5-6 sene zarfında 10 seneye dayanan da var sulu tarımda. 5-6 sene olan da var. Şükür yani her taraf su, huy oldu.
Evet.
Yani herkesin özel trafası. Huy oldu herkesin. Ondan sonra işte ekiyor, dikiyor. Gelip geçiyor ömür.
Normalde patatesten memnun muydunuz geçmiş senelerde?
Valla giden sene afaki bir para etti. İyiydi, memnunuz. Ama bu sene de yerin dibine soktu.
Kaçtan gidiyor bu sene?
Valla Mustafa kaçtan gidiyor? 1700-1800'den başlıyor.
5 liraya kadar.
5 liraya kadar patates gidiyor.
Patates gidiyor değil mi? Siz ne kadar ekiyorsunuz Mustafa abi?
Bizim yani dakar olarak 220 dakar falan tahmini patatesimiz var.
Patates ekiyorsunuz.
220-230 tahmini. İşte verimler de iyi şükür ama işte
Şimdi bu iş normalde Nevşehirlilerin.
evet.
Bunu yapmayı nasıl akıl ettiniz siz burada?
Valla Nevşehir'den ortaklarımızla önce onlarla ortak ektik. Bir sene iki sene ektikten sonra biz de bu işi öğrendik. Şimdi biz de yapıyoruz yani.
Kendi başımıza yapıyoruz.
Evet, kendi başımıza yapıyoruz yani.
Bu sene verim nasıl?
Allah'ın verdiğine binlerce şükür. İyi, zararı yok yani. Para etseydi zarar etmeyecek şekilde verimlerimiz normaldi ama para etmeyince Sıkıntı.
Şimdi bu patatesin sıkıntıları ne? İşçiliktir, yevmiyelerdir. Bu konularda bir şey söyleyebilir misiniz bize?
Şimdi işçilik ton hesabı çalışıyorlar. İşçi. Suriyeliler, Urfalılar, işte Güneydoğu'dan gelen arkadaşlar ton hesabı çalışıyorlar.
Hı
Kilosu 450 ila 500 tahmin ediyor fiyat olarak tonu yani.
hı.
Ondan sonra tırlarımız 450-500'e gidiyor. İşte bunun deposu, şusu busu bayağı bir masraf yani. Bir 2000 lira, 2000 lira şey var yani.
2000 lira maliyeti var.
İşçilik maliyeti var.
Hı.
2000 lira da geçiyor. Daha portifçiydi, depoydu. Da yani sen de 2000 lira.
Depolaması ya.
Depolaması 2000 liraya geçiyor.
Ama yine de yapıyor diyor.
Ya yapmak zorundayız.
Evet.
Bizim işimiz bu yani. Bu sene para etmiyor değil, seneye ekmeyecek diye, ekmeyecek diye bir kaydı yok. Seneye yine ekeceğiz yani. Ha. 200 dakar değil de 100 dakar ekerik. Çünkü oraya kadar düşürdük yani. Düştük yani.
Evet. Allah bereket versin abi yine de.
Maliyetler yüksek
Amin, amin.
Evet.
maliyetler.
Maliyetler sıkıntı. Giden sene 6 liraya 7 liraya attığımız gübre bu sene şimdi 14 lira.
Mazot 20 liraydı.
20 liraya 22 liraydı en son yaktığım mazot, şimdi 46-47 lira.
40.
Yani maliyetler girdi çok yüksek. Gübre 20 bin lira olmuş DAP gübresi. Bunun yani bu gördüğün şu patatesin yani şeyi en güzel gübresi DAP gübresi ama 20-22 bin lira olmuş, alıp atamıyorum.
Evet.
Onun için ne yapalım yani?
Maliyet 7-8 lira.
Maliyet yani bu şu patatesin en az maliyeti 7-8 lira. En az yani. Çünkü niyeydi? 10-12 liraya tarla kiraladık. 3 liraya patates satarsan sadece kirası. Gübre nerede? Mazot nerede? İşçi nerede? Bu yüklenen tır şimdi gidecek tır nerede?
Elektrik nerede?
Ya 2500 metrekare yer 30 milyar işte Mustafa abi.
Emek nerede? Yani
Şimdi nereye gönderiyorsunuz siz patatesi?
Nevşehir Kavak.
Hı, depoya.
Depolar.
Soğuk hava deposuna.
Depoya gidiyor. Evet. Soğuk hava deposuna gidiyor.
İyi abim kolay gelsin. Allah bereket versin yine de öyle diyelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Amin.
Seneye yine görüşürüz bakalım. Belki seneye para eder Mustafa abi.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
<laughs>
İnşallah. İnşallah. Yani ömrümüz olduğu müddetçe bunu biz ekmek zorundayız yani. Bu ben ekmezsem, sen ekmezsen, öbür ekmezse bu millet patatesi nereden yiyecek?
Evet.
Bunu da mı ithal edelim?
Evet. Samet de şirketin kaçıncı 3 numaralı elemanı.
Üçüncü. Evet abi.
Samet bu işleri sen de koşuşturuyorsun değil mi?
Tabii abi.
Zor olmuyor mu Samet?
Yapacak bir şey yok abi. Ekmeğimiz.
Ekmek değil mi?
Aynen. Böyle gerekiyor Mustafa abi.
Böyle. Patatesten başka ne var sizin?
Buğday var abi. Mısır var. Pancar var.
Hayvanda var mı?
Var abi. Hayvan da var.
Bayağı sistemli çalışıyor diyorsun ya.
Aynen inşallah abi. Kalabalık.
Kalap.
Mustafa abi. Aynen.
<laughs> İyi.
Onun için.
Kolay gelsin Samet'im. Allah kolaylık versin.
Kaçlık bu borular hacı? 50'lik mi Kazım bunlar? 50'lik değil mi küçük boru? Adem'im size de bu iş mi kaldı?
Aynen abi bu işte abi. Diğer tarlalar var birkaç tarla.
Daha var mı patates sizin?
Var abi. Çekin abi. Daha patates var abi. Bir işte bura var. 30 dekar daha falan var.
30 dakika daha var ha?
Hı hı. Yani burayla beraber 50 dekar falan oluyor.
Herhalde en büyük tarla burası sizin he?
Aynen abi, en büyük tarla bura. İşte burayı bitirdikten sonra hemen hemen bitmeye yakın oluyor.
Patatesten sonra başka bir iş var mı? Sürmesi başlar herhalde değil mi?
Şey ekeriz abi, ekin ekmeye başlarız.
Ekin. Ha, buğday da ekiyorsunuz.
Aynen, taş tarlaların taşlarını toplarız.
He, boş durmak yok.
Aynen boş.
Kışın ne yapıyorsunuz Adem'im?
Ben hayvanlarla ilgilenirim abi.
Hayvan da var sizin.
Aynen hayvan da var. Oradan sonra işte abim de bazen işte köyde dururlar. Develi'ye giderler. Depoda patates satmaya giderler.
Ha, yine takibini yapıyorlar.
Aynen. İşte patates para etmiyor abi. Depoya çekiyor full.
Ha, kışın satmak için değil mi?
Aynen kışın satmak için. Zaten kışlık ekiyoruz. Onlar da işte kışın patates satmaya giderler. Biz de buralarda takılırız abi.
Köyde takılıyor.
Aynen köyde takılırız.
Sosyal aktivitem köy diyorsun yani.
Hayvancılık.
Hayvancılık. Seviyor musun hayvancılığı?
Sosyal çiftçilikten daha çok seviyorum abi hayvancılık.
Çiftçilik zor değil mi?
Zor. Hayvancılıkta da işte hayvan da para yapmıyor ama yapacak bir şey yok. Yine mecbur yapmaya çalışıyor.
Çalışıyor. Geçim devam ediyor.
Biz üreticiyiz abi.
Değil mi? En temeli.
Aynen öyle. Biz üreticiyiz ama kıymetimizi bilmiyorlar.
İyi bakalım. Hadi.
Oradan sonra.
Kolay gelsin. Seni meşgul etmeyeyim madem.
Teşekkür ederim abi. İyi günler.
Allah kolaylık versin.
Şunu altına temiz oldu.
Ne var?
Şöyle çek, çek, çek.
Çok metittiler şu tiyani ya oğlum.
Yıkadık abi gene.
He?
Şu tani çok metittiler ya.
Gel, gel.
Nerenin tiyani sen mi oğlum?
Seher pide.
Seher pide.
Bizimkiler şöyle tiyani yapar böyle.
Seher pide dayım gel.
Gel.
He.
Emin Seher. He? Seher pide.
Şey,
Coşkun alalım yanına.
Emin Kocadağ.
Kocaoğlu.
Şimdi Mustafa abi bizim köyden gelen ırgatların çalışmasından memnun musun?
Memnunum, memnunum. Irgat deme, ırgat deme.
<laughs> Misafir diyelim o zaman.
Irgat deme olmadı.
Tarla sahipleri.
Tarla sahibi, ev sahibi.
<laughs> Ya Bak patron.
Geri duruyorum.
Oğlum patates başçağına geldim. Dediler ki boru toplamayana patates yok dediler.
Bak lan, deme coşkun lan. Onları kes bak, onları kes. Onları kes.
Mustafa'nın bir hoşuna gidiyor. Aman bir gülüyor Mustafa tarlada.
Esah mı diyorsun emmi oğla?
Çalışanlar bir
Aradı ya. Yanındaydım ya ben. Beni çağırdı. Oraya gittim.
Dedim böyle böyle buraya geldik, boru toplamayana bir şey yoktu diyorlar.
Aman bir
Caner otur Caner. Caner, Caner.
Emmoğlu ondan mı sen boru topluyordun?
Kesin Coşkun abi.
Nasıl boru topladığını da gördük yani ha.
Kazım dedi ki abi sen motor sür dedi. Buraya geldik. Kopup gidiyor motora hemen.
Alacağım. Ali abi niye uzak durdun sen? Yakın gel. Yakın gel.
Şunu ortaya çek kamera.
Gelin, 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 gelin. Açın malzemeleri de açın.
Mustafa abi şimdi boru toplamayana patates yok mu?
Bunlar gelsin.
Ya öyle deme ya.
Öyle öyle boru toplamayana patates yok abi.
Samet ne diyor? Şehir pide nereydi lan?
Seher pide babamın yiyenleri. Daim olur bizim. Evet.
Aşağıda. Aşağıda ortada.
Kız mesleği.
Komşu şunu şuraya koyalım komşu.
Şeyin- Ya şey var ya.
Komşu oluruz biz sizden gel.
Yemeğe.
Neyi?
Kuşanaya kuşanaya.
Aha.
Dayı siz niye
Kim gelecek abi şimdi? Kaç kişi gelecek?
Gelin gelin.
Gel Yusuf abi sen çok çalışıyor.
Asker
Yerinizi alın abi.
Sıklaşın.
Paramız var çalışıyor. Çalışmıyor ya.
Haberim olsun diyor yani.
Selam
Gelin gelin gelin.
Çok çalışıyor. Az çalışsa bu sefer yemeği
Ya pişmiş baba. Vallahi.
Sen nasılsın ya?
Tövbe estağfurullah para mara.
Şu senin oğlan mı?
Bu sene patatesçilere para mı alındı ya?
Çağır şuradan bir torba hakkın var doldur.
Ne zaman olduysa o zaman param yok. Param olsa patatesçilere de para vereyim.
Tamam.
İyi adamlar. Şuna görüyor musun hacı abi?
Param yok. O zaman niye küspeye ettik para diyor. Demek paran var.
50 bin euro bir destek çıksa dayı.
15 lira beni bu kurtaracağını biliyorsan ben vereyim ya.
Ya Mustafa arada
Yalan mı
Toplanın. Yeme Mustafa dayı falan alayım.
Bulamıyorum ki şurada çok uzakta.
Mutluyum sen yemiyorsun kardeş ya.
Bunu bir de verin hele şu
Yiyeceğim abi.
Aman iyi boğazından geçmiyor sen.
Yemek
Yemek buldun ye yemek. İş buldun
Yılmaz abim çekiyor abi. Bulgur pilavını. Bulgur pilavını çekiyor Yılmaz abim.
Kaşığımız var mı? Var. Kaşığı olmayan varsa var burada bak.
Yok teşekkürler. Yılmaz abi çekiyor musun?
Mustafa yok mu lan? Bölüm.
Drone'uma taş atmışlar ya.
Allah Allah.
Sizin köyde taş atarlarmış böyle, doğru mu? Aslı var mı ya?
Bile sıkabilirler.
Yok. Kurşunu Şahmet'te sıkarlar abi.
الوجه الكشوش. قاعد لون لبدل. صور ام محمد أبي. قاعد يصور ام محمد ورا.
İsmi ne?
اسمع.
Esma? Esma.
لا ترى الصبح تعرف الكاميرا. عندهم بين فيديو أسماء.